Bor Vigor'la ilgili bir test yaptık araçta. Birlikte bu testi izleyelim.
Aracımızın katkı yağı koymadan önceki ölçümlerini gerçekleştirdik. Ölçüm değerlerimiz 105 beygir civarında çıktı. Şimdi katkı yağımızı koyduktan sonraki durumu tekrar değerlendireceğiz.
Kristaller 4,5 nanometre büyüklüğünde olan kristallerdir. Motor içerisinde oluşturduğu film tabakasıyla hem motorun ömrünü uzatmakta, rektifiye ömrünü uzatmakta, aynı zamanda yakıt tasarrufu yapmakta. Yine 10.000 kilometre giden bir yağ artık 20.000 kilometre gidebilecek. Bunun yanında egzoz emisyonunu düşürmekte 8 tane faydası olan bu ürün araca konulduğu zaman 10 dakika içerisinde aracın motor sesini hemen düşürdüğü görülür. Bunu kullanan her insan görüyor ve yaptığı yakıt tasarrufu çok ciddi ekonomik kazanç sağlıyor. Artı milli sermayeye bir katkı olarak biz bunu görüyoruz. %100 milli bir Türk ürünü. Bor Vigor'u herkesin biz kullanmasını özellikle öneriyoruz.
Testimizin ardından aracın motor sesinde ciddi bir düşüş olduğunu tespit ettik. Aynı zamanda aracın çekişinde de gözle görülür bir fark vardı ki test sonuçlarımızda bize bunu ispatı olarak karşımıza çıkıyor. Testten önce 105 beygir olan araç beygiri katkı yağını koymamızın ardından 117 beygire çıktı. Yani 12 beygir civarında bir artış var. Bu artış da sadece bir katkı yağıyla çok çok iyi bir değer olarak nitelendirebiliriz.
12 beygir araçta bir performans beygir gücü artışı meydana geldi. Bunu birlikte test ettik, sonuçlarını aldık. Aynı zamanda egzoz emisyonunun düştüğünü gördük. Torkun arttığını gördük burada. Aracın daha sessiz çalıştığını gördük. Şimdi 12 beygir artış demek aynı zamanda %15-17 civarında bir yakıt tasarrufu demektir. Bu bakımdan dünyada ilk sayılabilecek böyle bir sonucu kamuoyuyla elbette paylaşmak istiyoruz. Bor Vigor'u test sonucunu gördüğümüz gibi 12 beygir bir artış meydana geldi. 105 beygir olan bir performans, bir beygir gücü 117 beygire çıktı. 12 beygirlik bir artış çok ciddi bir artıştır. Bunu gördük. Dolayısıyla sizler de her türlü aracınızda Bor Vigor'u kullanabilirsiniz. Aşağıdaki telefon numaralarından bize ulaşabilirsiniz. Bizi aramaya devam edebilirsiniz. Bir telefonla Bor Vigor'u kapınıza kadar getiriyoruz.